Hoş geldiniz. Süleyman Soylu dolu dizgin sürekli olarak vites yükseltiyor. Bunun perde arkasında Tayyip Erdoğan'ın kanserinin metastaz yaptığı iddiaları olabilir mi? Birazdan ayrıntılarıyla aktaracağım ama önce belediyelere A K P iktidarı tarafından kelepçe takıldığını duyuralım. Kelepçe takılmak nasıl mı oluyor diye sorarsanız parasal kaynaklarını keserek oluyor. Evet, iktidar belediyeleri kaybedince gelirlerine el koydu ve bunu resmi gazetede yayınladı, duyurdu. Amaç açık ortada, parası yani kaynağı eksiltilen İstanbul, Ankara, İzmir, Adana ve Antalya misali büyükşehir belediyelerinin hizmet verememesi ve bu şekilde halkın gözünden düşmesi. İktidarın bunu yaparken sözde gerekçesi ise güya ülkeye kaynak yaratmak. Pardon ama belediyeler harcamayı ülkemize ve insanlarımıza değil de uzaylılara mı yapıyor? Hadise belediyelerin halka bedava ekmek dağıtmasına karşı çıkılmasının bir başka versiyonudur. Evet, dün ekmek dağıtımına karşı çıktılar. Bugün C H P'li belediyelerin paralarını kesiyorlar. Trajikomik olan bunu yapanların hala seksen yıl öncesine gidip parti devleti vardı o dönem demeleridir. Yahu bugünkü rejim parti devletinin bile çok ötesinde şahıs devletidir. O tür yorumlar, değerlendirmeler diz boyudur. Öyleyken bazı valilere parti militanı dendi diye yargı sopası kullanılıyor. Bu arada ülkenin kaynağa ihtiyacı var deyip belediye gelirlerine el koyacağınıza maliyeti iki milyar dolar olup her birine on iki milyar dolar ödenecek olan yandaş müteahhitlerin dolarla geçiş garantili projelerindeki anlaşmaları revize etsenize. O sözleşmelere haşa Kur'an gibi kutsal görüp asla dokunmuyorlar ama belediye gelirlerine tasarruf diyerek el koyuyorlar. Değerli seyircilerim, üzücü olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu faciaları millete anlatamamasıdır. Anlatabilseydi zaten Tayyip Erdoğan hala ümit lider, ümit adam olamazdı. Hayır hayır, şaka yapmıyorum.
Metropol'ün üç gün önce yaptığı son anketi gördüm. Halkın büyük çoğunluğu en büyük sorun nedir sorusuna ekonomi karşılığı verirken bu sorunu kim çözer sorusuna da yüzde otuz sekiz ile Tayyip Erdoğan karşılığını veriyor. Söyleyin lütfen, bunun anlamı Türkiye'de muhalefet şeklen var ve güven veremiyor demek değil midir? Her şey ortada. C H P kurultay delegesinin kapıya koyduğu Tuncay Özkan hala A K P iktidarına güya muhalefet etme stratejisini belirliyor. Zira C H P medyasının patronu odur. Tuncay medyasının izlenmediği ve kabul görmediği reytinglerle ortada, yerlerde sürünüyor izlenme oranları. Söyler misiniz? Tuncay Özkan gibiler mi A K P'ye karşı rüzgar yaratıp C H P'yi uçuracak? Yahu bu Tuncay milyonlarca C H P seçmeni ve üye gerçeğine rağmen haftalarca kampanya yaptı. Buna karşın YouTube kanalında günde bin kişilik izlenme sayısına bile erişemiyor. Yani karşılığı sıfır olan bir isim. Keza esrarengiz, yani Şenkal Atasagun'dan ANAP ve H D P ile iş tutan biri. Öyleyken Kemal Kılıçdaroğlu bu adamı üstelik C H P kurultay iradesine rağmen yanında tutuyor. E tutunca da Tayyip Erdoğan'ın birinciliği görüyorsunuz devam ediyor. Bir başka başlık, bilmem işittiniz mi? Avrupa Birliği diplomatlarının yaptığı rezil tekliftir. Evet, diyorlar ki Tayyip Erdoğan değiştim diyorsa bunu kanıtlamalı. Yani değiştiğini göstermek için büyük bir jest yapmalı. Lamı cimi yok. Bunun açıklaması şudur değerli seyircilerim. Aleni, yani açıktan taviz istiyorlar. Hangi konuda, hangi konularda mı? Mesela Doğu Akdeniz'deki haklarımızdan feragat etmemizi istiyorlar. Mesela Ege'de Yunan tezlerine boyun eğmemizi istiyorlar. Mesela Kıbrıs'ta ne denilirse onu yapmamızı istiyorlar. Mesela Libya'dan derhal çekilmemizi istiyorlar. Rezilliğe ve utanmazlığa bakar mısınız? Bir de bunu jest diye ambalajlıyorlar. Uluslararası ilişkilerde kural maalesef budur. Zayıf ve zavallı konuma düşerseniz herkes sizden tırnak içinde jestler talep eder. Abartmıyorum. Onlarca yıldır Türkiye'den böyle bir talep hiç ama hiç söz konusu olmamış, dillendirilmemişti. Ne diyor Tayyip Erdoğan? Nereden nereye? Evet değerli seyircilerim, görüyorsunuz nereden nereye?
Utanmaz Batı artık açıktan ödün istiyor, isteyebiliyor. Türkiye bugün o haldedir, o duruma düşürülmüştür. Gelelim Süleyman Soylu'nun amiyane tabirle şaha kalkmasına. Evet, Soylu her gün yeni bir başlık ile ismini diri tutuyor. Ama verdiği mesajlarla, ama operasyonlarla adı sürekli gündemde. Peki ama neden Süleyman Soylu bizim ve kamuoyunun bilmediği şeyleri biliyor da ondan dolayı mı ön alıyor, adını sürekli gündemde tutuyor? Evet, soruyorum, Süleyman Soylu'nun açıktan liderlik atağı olan bu çabalarının ne var perde gerisinde? Yoksa kulislerde mesnetsiz olarak fısıldandığı gibi Tayyip Erdoğan'ın kanserinde metastaz olduğu iddiaları doğrudur da Süleyman Soylu Tayyip Erdoğan sonrasına pozisyon mu alıyor? Tayyip Erdoğan'ın sağlığı noktasında yeni bilgiler mi aldı? Evet, Ankara kulislerinde bu spekülasyon dillerdedir. Süleyman Soylu'nun öne çıkmasını buna endeksleyenler, buna bağlayanlar var. İfade ettim, Soylu aylardır ismini gündemde tutuyor ki mesela son açıklaması polisin H D P binasına yaptığı baskın içindir. Süleyman Soylu H D P binası baskınında ele geçirilen belgeleri dillendirerek H D P'nin eşittir P K K olduğunu ifade etti. Değerli seyircilerim, tam burada duralım ve soralım. Süleyman Bey, siz H D P'nin Esenyurt binasına operasyon yapılmadan önce H D P eşittir P K K olduğunu bilmiyor muydunuz? Ki bunu değil bütün Türkiye, vallahi neredeyse uçan kuşlarla yerdeki karıncalar bile biliyor. Dahası yargı kararları bile var. Mesela bendeniz Selahattin Demirtaş'a açıktan P K K'lı deyince, öyle yazınca Selahattin Demirtaş avukatı aracılığıyla beni mahkemeye verdi. Ancak yargı beni haklı çıkardı, mahkum etmedi, beraat ettirdi. Öyleyken Sayın Soylu büyük kaşif edalarıyla H D P eşittir P K K'dır diye açıklama yapmak neyin nesidir? Üstelik H D P de zaten hiçbir zaman P K K'ya terörist demedi. Bu arada H D P Esenyurt binası baskınında ne ele geçmiş de İçişleri Bakanımız H D P'nin P K K olduğunu anlamış diye sorarsanız ele geçen şudur değerli seyircilerim, Abdullah Öcalan'ın posterleridir.
Evet, şaka yapmıyorum. Süleyman Soylu'nun belge dediği budur. Hayır, sakın bu ifademle Öcalan'ı haşa masum gösterdiğimi düşünmeyin. Ben onun bebek katili olduğunu onlarca yıldır aralıksız olarak haykırıyorum. Oysa APO'nun kimler tarafından masum gösterildiği yakın geçmişteki arşivlerle kanıtlıdır. Kimlerin Öcalan'ın mesajını Diyarbakır meydanında okuttuğu ortadadır. Keza APO ile kimlerin masaya oturup müzakere yaptığı da biliniyor. En önemlisi iki bin on dokuz mahalli seçim arifesinde kimlerin Öcalan mektubu ile oy toplamaya kalktığı da kayıtlıdır. Keza APO'nun kardeşi Osman Öcalan'ı devletin televizyon kanalına yani T R T'ye kimlerin emri ile çıktığı yine malumdur. Bütün bunlar ortadayken Süleyman Soylu hala APO üzerinden siyasi istismarlar yapabiliyor. Pardon Sayın Bakan, Öcalan'ın posterini asmak suç da onunla bütün yukarıda aktardıklarımı yapmak cihat ve sevap mıdır? Hem siz devletin İçişleri Bakanısınız, yani şikayet etme makamında değilsiniz. Ayrıca o kadar şikayet etmenize rağmen neden, niçin H D P kapatılsın demiyorsunuz? Niye o yönde mesajlar atmıyorsunuz? Aynı şekilde devlet P K K'lı dediğin H D P'ye hala onlarca milyon lira hazine yardımı yapıyor Sayın Bakan. Neden bunu engellemiyorsunuz da APO posteri üzerinden mugalata yapıyorsunuz? Oysa her iş malumunuz netice ile ölçülür. Bu arada belki haberiniz yok Sayın Bakan, birkaç gün önce Cumhurbaşkanı danışmanı, evet evet Tayyip Erdoğan'ın danışmanı APO'nun kardeşi Osman Öcalan ile buluştu. Söyle Sayın Bakan, bunu nasıl açıklamak gerekiyor? Sayın Süleyman Soylu aynı şekilde polis işindeki bir birimin bizi izlemesi ve YouTube'daki konuşmalarımızı kağıda dökerek ve CİMER'i kullanarak iç savaş kışkırtıcılığı ithamıyla bizi savcılığa göndermesi konusunda hala açıklama yapmanızı bekliyorum. İlgili o emniyet müdürü bu kanun dışılığı sizin emrinizle mi yoksa size rağmen mi yaptı? Size rağmen yaptıysa o emniyet müdürü FETÖ'cü mü değil mi araştırılmalıdır. Zira malumunuz bendeniz Fethullah Alçağı tarafından en güçlü olduğu döneminde ona emperyal terörist diyebilen çok çok az sayıda isimden biriyim ve onu yaptığım için Fethullah Alçağı tarafından on yedi kere yargıya şikayet edildim. Ayrıca polisin bu yaptığı suç. Zira benim gizli işim yok, kamuya açık yayın yapıyorum.
Bu arada Sayın Bakan, vatanseverlikte de herkese fark atarım. Zira otuz beş yıldır yazdıklarım ve söylediklerim ortadadır. Her şey kanıtlı. Daha önce de ifade ettim Sayın Bakan. Benim yurtseverliğimi saygıdeğer babanıza ve onun arkadaşlarına sorun ki aslında siz de bizi bilirsiniz Sayın Bakan. Evet Süleyman Soylu, emniyette o izleme birimi neyin nesidir? Bazılarının söylediği gibi sizin derin devletiniz midir ki ben böyle bir şeye asla ihtimal vermem. Ama lütfen bu konuda bir açıklama yapın. Değerli seyircilerim, bugünkü videomu noktalarken sevgili Erdem Atay'ın Gaflet isimli bu çalışmasını ısrarla öneriyorum. Emin olun ben altını çizerek okudum. Çok çok yararlandım. Hepinize yararlanacaksınız. Bizi izlemeye devam edin.